Soner, Soner. Şuradan şöyle ineceksin. Şuraya gel. Çok şeye doğru. Oh be. Oradan mı geleyim, şuradan mı?
Şöyle gelebilirsin.
on kere düştüm, on kere. Ayağım basıyorum kayıyor. Ayakkabı yani hiç uygun değil. Ben böyle beklemiyordum ya. Yanlış ayakkabı seçtim.
E herhalde yumuşak ayakkabı.
Yumuşak.
Konuşlu olacak ayakkabı.
Zaten adi ayakkabı. Dere kenarına gideceğiz diye çok önemsemedim biliyor musun?
Destek verecek bir de. Yani şuradan devam et de aşağıya doğru.
Ay ya çalılar bastı. Aşağı mı ineceğiz?
Hı hı.
Soner de gelsin de.
Cemalet!
Orada bekle!
Oha.
Ne oldu?
Çaydanlık çarptı.
Soner in artık.
Hiç beklemediğim bir antrenman oldu senin için değil mi?
Daha kötü.
<laughs> Sürpriz.
Serdar Kılıç yapmıyor böyle inişler Soner. Öyle söyleyeyim yani.
Ay. <laughs>
Serdar da durun öyle. Soner çık göster kafanı. Nerede la bu? Söyle. Serdar da bizden öğrendi. Zaten kayalık ortasında değil de. Zemin oynak. Oynak taşlarla dolu. Basın. Sadece ben on defa düştüm ya. İkisini de çanta kurtardı. Belimi acayip taşa vuruyordum.
Ben bir kere düştüm. Hafif. Simitlerin hepsi kırıldı.
Kırılsın, yapacak bir şey yok. Kıracaktık yerken zaten. Yayla kırın. Oh!
Kadir abi at havuza oltayı.
Valla.
Balık dolu.
Do var mı? Görünüyor yani.
Ataşlıyı ver bakalım. Abi iniş var da çıkış yok.
<laughs> İnişi var, çıkışı yok.
Öbür taraf buradan çıkmayız ya. Burası çok tehlikeli.
Yiyorsa çık zaten.
Tapa yiyorsa çıktı. <laughs>
üç saatte çıkarsın tam oraya. Arap Kadir.